Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme inni es'eluke hayra hâzel yevm fethahu ve nasrahu ve nurahu ve bereketeh ve hudâh ve e'ûzu bike min şerri mâ fîh ve şerri mâ ba'deh. Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel âhireh. Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin ra'veti ya erhamer rahimin. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş iman, arkasından felah gelecek bir başarı, katından rahmet, merhamet ve afiyet ve nezdinden mağfiret ve rıza istiyorum. Allah'ım, imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyin eyle. Küfrü, fıskı, günahı ve isyanı bize çirkin göster ve bizi rüşte erenlerden eyle. Allah'ım, senden seninle doygunluğa ulaşmış, seninle karşılaşacağına inanan, kazana razı ve verdiğine kanaat eden bir nefis istiyoruz. Allah'ım, selam sensin, selam ve selamet de sendendir. Çok yücesin, hayrın ve bereketin sınırsızdır. Ya zel celal vel ikram. Rabbim, seni tüm noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bütün hamdler, övgüler, alemlerin Rabbi Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah çok büyüktür. Güç ve kuvvet, yüce ve kuvvet sahibi olan Allah'ındır. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Daima diri, yarattıklarını koruyup yöneten ve hayatlarını devam ettirendir. Ona ne uyuklama arız olur ne de uyku. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa hepsi O'nundur.
İzni olmadan kim onun katında şefaatte bulunabilir? Önlerinde ne varsa, arkalarında ne varsa hepsini bilmektedir. Onun ilminden kendisinin dilediği miktarın dışında bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O yücedir, azamet sahibidir. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzere sabit kadem eyle. Rabbim, nefsimizin ve şeytanın şerrinden, onun hile ve komplosundan, nefsimize bir kötülük yüklemekten veya bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırız. Rabbim, bu gecenin ve daha sonraki gecelerin hayrını senden istiyor. Bu gece ve daha sonraki gecelerin şerrinden sana sığınıyoruz. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın dertlerinden, acizlikten, bunamaktan, dünyanın fitnesinden ve ahiret azabından sana sığınırız. Senden bu gecenin hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereket ve hidayetini istiyor. Bu gecenin şerrinden ve daha sonraki gecelerin şerrinden sana sığınıyoruz. Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kasıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ya Rabbena, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi ne olur. Lütfen bağışla kusurlarımızı. Merhamet buyur bize Rabbimiz. Sensin Mevlamız, yardımcımız, dayanağımız, sahibimiz, vekilimiz, muinimiz. Kafir topluluklara karşı sen yardım eyle bizlere ey yüce Rabbimiz. Allah'ım, evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktur. Ahir sensin, senden sonra hiçbir şey yoktur. Zahir sensin, her şeyin fevkinde sensin. Esbab sırf bir perdedir. Senin üstünde hiçbir şey yoktur. Batın sensin, melekutu eşya senin elindedir. Senden öte hiçbir şey yoktur. Uhdelerimizdeki kulluk borcunu ödemeyi bizlere nasip eyle. Fakirlikten bizleri halas eyle. Allah'ım, rahmetini umarak, azabından korkarak kendimizi sana teslim ettik. Yüzümüzü sana çevirdik. İşimizi sana ısmarladık. Sırtımızı sana dayadık. Senden başka sığınak, senden başka dayanak yoktur. Allah'ım, indirdiğin kitabına, gönderdiğin peygamberine iman ettik.
Allah'ım, kullarını dirilteceğin gün bizi azabından koruyuver. Senin ismini anarak ölür ve diriliriz. Senden başka ilah yoktur. Ne olur bizlerin de dualarımızı kabul buyur. Allahümme entel evvel feleyse kableke şey ve entel ahiru feleyse ba'deke şey ve entel zahir feleyse fevkake şey ve entel batin feleyse duneke şey. İqzi anna'd-deyn ve agnina minel fakr. Allahümme inni es'eluke hayra hâzel yevm fethahu ve nasrahu ve nurahu ve bereketeh ve hudâh ve e'ûzu bike min şerri mâ fîh ve şerri mâ ba'deh. Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel âhireh. Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin ra'veti ya erhamer rahimin. Allahümme inni eslemtu nefsi ileyk ve veccehtu vecihi ileyk ve fevveltu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk rağbeten ve rahbeten ileyk. La melce'e ve la menca minke illa ileyk. Allahümme amentu bi kitabikellezî enzelte ve nebiyyikellezî arselte. Allahümme qini azabek yevme teb'asu ibadek. Bismike emutu ve ahya. La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la ilahe illallah. La şerike leh. La ilahe illallah. Lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.